Şimdi seninle bakalım paralar gelsin. Kasadaki eleman paraları yürütmüş olmasın yalnız. Hemen oradan silah mı aldın? Nereden buldun silahı?
Şuradan bir şey buldum.
Bu ne biçim bir oyun? Bu çocuk oyunu değil o zaman ya. Silah milah veriyor. Ateş etmiyoruz. Sana zarar vermemiş insanlara ateş etmiyoruz. Ateş etme.
Gel buraya.
Ateş etme.
Bir kez
Ateş etme. Hayır, sakla o silahı. İnsanlara silah doğrultulmaz.
kendime göstereceğim aldığım silah. Görünüyor mu? Görünmüyor. Duvar var ya. Ama çok iyi yapmışlar oyunu. Silahın var sanma.
Tamam, boş ver, boş ver.
Sıkmayacağım. Bir kez ödeştik. Zaten beni öldüremedim. Ben seni.
Doğru yolu bul. Bize sataşma bir daha. Biz senin komşunuz.
Aynen. Şuna sataşsa mı?
Böyle böyle durumlar yapma bize yani.
Domates kafa. Domates kafaya.
Burada komşuyuz. Komşu komşunun hakkı vardır.
Ne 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 ne. Silahımı çıkartayım.
Lütfen. Yapmayın böyle arkadaşlar.
Şunu ateş edeceğim.
Buradan bütün internet alemine, oyun alemine sesleniyorum.
Tamam. Şuna
Roblox alemine de sesleniyorum. Lütfen komşunuzun evlerini yağmalamayın.
ateş edeceğim. Uy gördü.
Komşunuzun eşyalarını haber olmadan almayın.
Aa o da yaptı.
Kapılarının lazerleri kapalı bile olsa haber vermeden içeri girmeyin.
Ben girdim. Ana!
Evler size emanettir arkadaşlar.
Ben nasıl kovalayacağım şimdi?
Lütfen.
Kovalayamaz ki, evime gidiyorum. Kovalayamaz ki, kovalayamaz ki. İyi ki bura benim evim ya.
Senin merdivenin nerede bu arada?
Yapacağım. Bunu yapayım mı? 5000'im var.
Üstü kapattım, merdiven yok.
Hayır. Bir tane daha kapatacağım sonra.
He.
5000 liraya şey yapayım mı?
Al bakalım hadi o zaman. Tamam ya, al ya. Uf. Ne o ya?
Göstereyim mi?
Ta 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 bu ne?
Gel sataş. Gel.
Savaşa mı gideceğiz? Ne yapacağız?
Gel.
Koy koy, sakla sakla. Sakla sakla he.
Sataşırsa direkt çıkartacağım ya. Bak sataşsın. Neyse. Sataşsa. Gel gel gel. Camdan gideriz.
Korktu. Kaçtı. <laughs> Dışarı çıkıyor.
Bak. Ne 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 ne.
Sıkma sıkma.
Ne ne ne.
Tam koy hadi.
Ben nasıl kaçıyor?
Kaçtı hakikaten.
Ne haber?
Açsana lazeri, açsana lazeri. Sen açamıyor musun?
Açamıyoruz.
Bak bak silah çıkartıyor, bak bak. Bak silah çekiyor. Çek bir sen de.
Ben nasıl korkuyor? Korkak bebek kork. Ben nasıl kaçıyor?
<laughs> Tamam, tamam.
<laughs> Tamam tamam. Boş ver, ağlayacak şimdi. Ne kadar para birikmiş?
Ne haber? Ne haber?
Komşu komşu gel. Gel bir çay içmeye falan. Çekme silah.
Çay içme.
Silah çekme silah.
<laughs> Gel buraya.
<laughs> Kaçıyor baksana.
<laughs>
Sen indir o silahı, indir o silahı. İndir o silahı. Bak bir sol. Ha, indir o silahı. Tamam bak. Sakin ol, biz konuşmaya geldik. Bak yok bir şey elimizde.
Ya misafire geldim. Çay falan yapmadım mı?
<laughs> Zıplıyor, elimizde hiçbir şey yok, zıplıyor.
Allah. Mecbur bunu yapacağım.
Elimizde hiçbir şey yok, zıplıyor arkadaş.
Gözüküyor mu silahım şurada?
Arkadaşlar bu arada yeni bir duyuru yapmak istiyorum size. Eski şirketimizle olan anlaşmazlığımızdan dolayı Çak bir Beşlik ismini Çak bir Beş olarak değiştirmek zorunda kaldık. Bütün sosyal alemi, internet alemine buradan birinci elden duyurumuzu yapmak istiyoruz. Başkalarından önce bizden duyun lütfen. Teşekkürler.
Kaptanınız konuşuyor. Lütfen kemerlerinizi bağlayınız.
Elinde silahlı bir adam geziyor.
Dinenene, dinenene.
Koltuklarınızdan kalkmayın.
Bak ne var? Bak bak bak. Bak ne var?
Al hadi ver, ikram et. Bak ya, yazık ya. Ver ikram et. Kaleşnikov'u aldı yalnız.
Allah.
Bak Kaleşnikov'u aldı.
Oy oy. Ne oldu? Allah Allah Allah.
Senin silah da sağlam.
Korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum.
Senin silah da sağlamdı normalde.
Dur can doldurayım. <laughs> Can doldur.
Doldur bakalım. Senin silahın vardı sağlam yeğenim.
Hayır, o çok iyi atmıyor. Gel buraya.
Ne yapmıyor mu çok iyi?
Gel gel. Gel yavrum. Buradasın değil mi? Şurada. Oo, gel yavrum kalk gidek. Gidek gidek kalk gidek. Gel kardeş kalk gidek.
Atıyor musun ateş?
Evet. Basılı tut. Gel. Nasıl atıyorsun? Geçiş portalı mı var?
Ne oldu? Niye çıktın?
Zahmet etme ben ölürüm dedi. Bir dakika size bir şey göstermek istiyorum. Bir ateş edince çok komik bir şey yapacağım. Baba. İlk yardım sistemi.
<laughs> Bu nasıl bir hareketti?
<laughs> Aa!
Güle güle arkadaşlar.
Ben de oyundan çıkıyorum arkadaşlar.